Mm. Kokluyorum. Very nice. Very nice. Very, very nice.
Bu da bıdığımız.
Bu da bu da nasıl?
Ee, hayır, o şeker. <laughs> Bu da şeker.
Şeker.
Bu da şeker.
Bu da şeker.
Bu da bıdığımız. Bu da şeker.
<laughs> Bu da şeker.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Evet, selam arkadaşlar. Allah'ım saçmalık ya. Herkese Afrika'dan selamlar. Evet arkadaşlar. Ee, diğer videolardan tanıyanlar vardır mutlaka. Salha.
Yes.
Salha ve ben.
Yes, yes. İnşallah baby.
Mimi, Mimi Naveve. Neden buradayız? Ee, bir şeyler deneyeceğiz. Şimdi neler deneyeceğiz? Şöyle anlatalım. Şimdi ben burada markette dolanırken... Dur önce şuradan başlayayım. Ee, şöyle bir e, ürünümüz var arkadaşlar dişler için. Şöyle bir tane kağıda ihtiyacımız vardı. Ve tabii ki diş fırçalarımız. Evet. <laughs> Maci. Ne yapacağız? Bu arada Salha'nın hiçbir fikri yok. Bana da tamamen böyle bir doğaçlama geldi bu video. Ee, yani video yapayım falan muhabbeti böyle kafama geldi bir an. Neyse konuşamadım da yorulduk bugün biraz da. Şimdi böyle kağıdımızı ikiye böleceğim önce. Salha'nın hiçbir fikri yok. Şu an ne yapıyoruz diye düşünüyor. Dedim git diş fırçanı al gel. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğiz. Benim bu elimde bulunan, bu marketten aldığım, denemek istediğim bir ürün var. Bu nereden geliyor? Önce ona bakalım. Ee, Bangkok. Bangkok. Aynen. Bu Bangkok'tan geliyor arkadaşlar. Şöyle diz, diş beyaz, beyazlatma şeysi. Yani böyle dişlerinizi sanırım bir iki tona kadar açıyor. Şöyle göstereyim paketini. Şu. Okey. Salha hiç oralı değil. <laughs> Şu paket, tamam mı? Bunu bizim dişlerimizle bir deneyeceğiz. Şöyle. Evet, şimdi biraz anladı resim falan filan. Okey. Şimdi Salha'ya bir kağıt vereceğim. Kendim bir kağıt alacağım. Önce şu anda dişlerimizin tonunu bakacağız. Hangi tonda ve fırçaladıktan sonra ne olacak? Bunu göreceğiz birlikte. Evet Salha.
Yes.
Çukva. Simu hapa. Telefonu bırak kızım, bırak. yedi yirmi dört telefon. Okey. Şimdi Salha önce ne yapacağız biliyor musun? Bu beyaz bir yaprak. Okey. Sil baştan gerek. Sil baştan başlamak gerek bazen. Okey. Şimdi Salha.
Yes.
Okey.
Yeah, yeah.
Okey. And Sio, Sio imbali, tamam mı? Bak şimdi göstereceğim. Okey. Kala renk tonu görüyor musunuz? Jo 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 jo. Okey. Hadi. Görüyorsun? Ha?
Yeah.
Ah, open open. Ah, aha. Öyle. Okey. <laughs> <laughs> Okay. Öyle arkadaşlar. Gördük mü? Okay. Ha?
Yeah.
Okay ha?
Yeah.
Okay. <laughs> Şimdi bu paketimizi açıyoruz. Önce paketimizi açalım şöyle. Bakalım. Vallahi güzel görünüyor. Umarım e, başarılı olur. Şöyle tatlı minnoş bir kutusu var bak.
Yo.
Çok tatlı minnoş bir kutusu var. Aa, mis gibi. Bu arada bu karanfilli. İçinde karanfil de var. Yani hem renk olarak ton açıyor, dişinizin tonunu açıyor, hem de karanfilli. Okey. Hem de şöyle. Görünüyor değil mi? Görünüyor. Okey. Şimdi içinden bir de şöyle bir kaşığımız çıktı şöyle. Bir tane de kaşığımız var arkadaşlar. Okey. Şimdi açalım. Aa, o kadar güzel. Zura, karafu, karafu, karafu.
Yeah.
Okey. Kamerayı da niye böyle kurduk bilmiyorum. Akşam akşam bu arada saat burada altı, altı buçuk civarı. Az önce elektrik gitti. Genelde bu saatlerde giriyor, gidiyor. bir iki saat gelmiyor. Bazen yirmi dört saat gelmediği oluyor. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için hatırlatayım. Ben Afrika'dayım. Afrika'da Zanzibar adasındayım. Yaklaşık iki yıldır buradayım. Böyle bir aylık falan gelmiştim buraya. İki yıldır buradayım. Halen buradayım. Okey, şimdi açıyorum bunu. Şöyle bir ambalajı var. Şöyle bir şey. Okay. Diş pastalarını bilirsiniz. Ona benziyor. Allah'ım. Nasıl? Ah.
Very nice.
Abart abart abart.
Yeah, very nice. Nzuri sana.
Zuri sen. Aa, mükemmel.
Nzuri sana.
Çok güzel.
Otis. Yeah.
Harika, harika, harika. Yo, yo.
Yo, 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 yo.
Yo. Şimdi ne diyor? Burada diyor ki arkadaşlar buradan evet arkasında zaten nasıl koyacağımızı anlatıyor. Bir parça diş fırçamızın üzerine ekleyeceğiz, tamam mı? Şimdi hadi. Ee, nerede seninki? Okey, bu Uturuki diş fırçası.
Diş fırçası.
Ya. Okay, şöyle küçük bir parça alıyorum. Oo, bayağı da sert bu arada. Ah, niye burada göstermedim? Bak. Şöyle, şöyle küçük bir parça aldım. Okay. Şuraya koyuyorum. Sanırım bu yeterli olur. Ver bakalım salla sana da. Okay. Sallacığım. Okay. Natasha. Okay. <clears throat> Şimdi bu harika formülümüzü kapatalım. Bakalım nasıl olacak dişlerimiz. Diyorlar. Bu da bıdığımız.
Bu da bu da mesela.
Ee, hayır, o şeker. <laughs> Bu da şeker.
Şeker.
Bu da şeker.
Bu da şeker.
Bu da bıdığımız. Bu da şeker.
<laughs> Bu da şeker.
Evet. Dur dur. Wait. Kidogo maji. Evet, biraz ıslatacağız. Şimdi deneyelim bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım hadi. Hmm.
Aha. Mhm. Hı. Mhm. Hı. Mhm.
Mm. Very nice, very nice, very, very nice. Welcome.
Hmm. Ağzımın içi full böyle karanfilleri almışım, böyle beş altı karanfili çiğnemişim, böyle acı acı olur ya böyle. Harika, böyle fresh, böyle çok böyle temiz hissetmek, yani hisset hissediyorsunuz, hisset hissediyorsunuz. Türkçeyi yavaş yavaş unutmaya başladım. Şimdi rengine bakacağız. Bu kızı bekleyeceğim. Okey. Şimdi bu harika şeyimizi şöyle koyalım şu kenara. Okey. Sasa.
Yeah, very nice, jamani. Jamani. For, hello guy. This for this very nice, clean, very nice. Sure.
Afrika'da influencer, influencer olmak.
Yeah.
Afrika'da influencer olmak.
Very nice. Yeah.
Hmm. Ya. Okay. Okay. Aha. Sanki e, aha. Açılmışlar. Hı? Kidogo.
Yeah.
Hı?
Nzuri.
Kidogo.
Yeah.
<laughs> Evet. Bir tık açıldığını hissediyorum ve aynaya bakacağım şimdi. Burada açık havada yaptık ama aa, bence çok güzel görünüyor. Bir de akşam akşam olunca biraz da ışık olmamasının etkisi var. Ama güzel yani, denedik gayet böyle karanfil karanfil, karafu karafu, karafu karafu.
<laughs>
Güzel hissediyorsunuz. Ee, bence bir iki ton da açıldı yani, ben öyle hissediyorum. Gideceğim aynaya tekrar bakacağım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi Afrika'da bulduğum ürünlerin videolarını yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlar bölümüne yazın. Ve bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Tabii ki yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Aynı zamanda şuraya bir yere bırakıyorum. Instagram'a da beklerim. Oradan da irtibatta olalım.
Yeah, hoş, hoş geldin.
Şimdilik bu kadar.
Hoş geldin.
Ha, hoş gel hoş geldin.
Yeah, hoş, hoş geldin.
Bitti. Finish, finish, hoş geldin.
Yeah.
Görüşürüz. Ba Badaye.
Görüşürüz. Bye bye.
Gö- <laughs> Hoş geldiniz.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.